Merhaba İzmir'e Dair T V izleyicileri. Bu hafta deprem özel yayınımızda yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz çocuk ve ergenlerde psikososyal dayanıklılık. Bizi takip eden izleyicilerimiz bilir, hafta başından beri deprem özel yayını yapmaktayız. Ve yetişkinlerde psikososyal dayanıklılığı salı günü zaten işlemiştik. Psikososyal dayanıklılığı ikiye ayırmıştık. Bundan da daha önce bahsetmiştik. Önce yetişkin kısmı, daha sonra da çocuk ve ergen kısmını ele alacaktık. Bugün çocuk ve ergen kısmını ele alıyoruz. Bugünkü konuğumuz psikolog Benal Alkanlar. Avrupa Akredite E M D R terapisti kendisi. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Gamze Hanım. Ben de burada sizlerle olmaktan çok mutluyum. Dev Ajans'a da teşekkür ediyorum böyle güzel bir organizasyona e, adım attığı için ve bilgilendirmeyi sağladığı için.
Evet.
E,
Elimizden geldiği kadar seyircilerimizi bilgilendirmeye çalışıyoruz. Çünkü normalde yayın akışımızı deprem dolayısıyla bizler de kestik ve sadece depreme özel izleyicilerimize faydalı olacak bilgileri işlemeye çalışıyoruz. Sizler de, e, bu konuda bizlere destek oluyorsunuz. Çok sağ olun. Şimdi Sayın Hocam, e, biz Salı günü Seçkin Hocam'la yetişkinlerde psikososyal dayanıklılık konusunu işlemiştik.
sağ olun.
E, ve bunun tanımını aslında yapmıştık bu programda. Şimdi çocuklarda bu tanım değişiyor mu? Onlar da nasıl gerçekleşiyor? Çocuklarda bu durum nasıl?
Hı hı hı. İsterseniz şöyle bir e, sağlamlılık diye baktığımız şeye, dayanıklılık diye baktığımız şeye de hani çok böyle geniş bir açıdan bakalım. Örneğin elimizde işte iki tane cetvel var diyelim. Acaba bunların hangisi da daha dayanıklıdır, daha sağlamdır diye bakarsak ne dersiniz?
Herhalde, e, şu şeffaf olan daha sağlamdır gibi gözüküyor.
Gibi gözüküyor. <laughs> Bir de bunun yanında bir tahta olduğunu da düşünün.
Evet, o daha da sağlam.
Daha da sağlam gibi gözükür gözümüze. Aslında baktığımızda sağlamlık diye e, bir güç uyguluyoruz, değil mi? Bir, bir stres uyguluyoruz.
Evet.
Acaba bu strese ne kadar dayanacak? Yani kırılmayacak, buna ne kadar kaldırabilecek, buna ne kadar dayanacak olduğuna bakıyoruz.
Hı hı.
Ee, şimdi en sağlam bir tahtaya baktığımızda düşünün şimdi, diyelim bunun tahta olduğunu düşünelim. Bu stresi uyguladığımızda, üstüne bu gücü uyguladığımızda, baskıyı uyguladığımızda kısa bir süre sonra ortadan kırılacaktır.
Evet.
Buna baktığımızda böyle esnek, e, bu stresi uyguladığımızda, bu baskıyı uyguladığımızda biraz daha dayanacaktır.
Hı hı.
Çünkü esneyebiliyor. O zaman galiba esneyebilmek iyi bir şey.
Hı hı. Evet.
E, bu dayanıklılık konusunda, sağlamlılık konusunda esneyebilmek aslında kırılmamayı sağlıyor. Esneyebilmek biraz daha dayanabilmeyi sağlıyor. O zaman, e, biraz esneyebilen yapılardan bahsedeceğiz herhalde. Bu kadar da hani olduğu zaman da belki de ezilebilir. İkisinin ortası gibi dengeyi bulmak, hani biraz esneyecek, biraz da dayanacak gibi bir dengede kalmak belki de çok önemli. Bugün evet psikolojik sağlamlılık dediğimizde belki de en çok bahsedeceğimiz şey denge olacak, bütünsellik olacak. Bütün bunlar yetişkinlerde ve çocuklarda da son derece önemli. Ama çocuk konusu tabii ki biraz daha öncelikli bir konu.
Kesinlikle.
Çünkü travmalarda en hassas e, konumda olanlar, en duyarlı olmamız gereken yaş grubu çocuklar.
Kesinlikle. Çocuklar. Ne yapacağımızı bilemediğimiz aslında.
Ve bilemediğimiz, evet.
Kesinlikle nasıl davranacağımızı bilemediğimiz bir grup. Bizler için madde başı bir grup aslında çocuklar.
Kesinlikle ve kafamızın karıştığı, ne yapsak nasıl olur gibi e, aklımızda bir sürü soruların sosyal medyadan okuduklarımızla da karıştığı bir grup aslında.
Kesinlikle. Evet.
Ve en duyarlı, en hassas olmamız gereken grup. Şimdi psikolojik sağlamlık çocuklarda e, nasıl gelişiyor diye baktığımızda aslında çok ilk yaşlarda oluyor. Çok küçük yaşlarda. Yani yaşantımızın ilk yıllarında oluşmaya başlıyor. Temelleri atılıyor.
Çok erken.
Çok erken temel güven duygusu dediğimiz e, durumla başlıyor.
<laughs> Hı hı.
Nedir temel du- güven duygusu? Düşünün şimdi bir bebek doğduğu zaman nasıl bir varlık? Hani bakmasak ne olur?
Sadece temel ihtiyaçlarını karşılayan bir varlık. Ağlıyor, yiyor, uyuyor.
Bize muhtaç değil mi? Bize muhtaç.
Evet, bize muhtaç olan bir varlık, evet.
Muhtaç yani biz ona bakmazsak hakikaten yaşamını devam ettiremez. O kadar zayıf, o kadar muhtaç, belki de dünyadaki en dünyaya geldiğinde en eksikli varlık insan.
Hı hı.
Ee, hakikaten e, bakım gerekiyor. Her şekilde bakım gerekiyor. Doyurmamız gerekiyor, beslememiz gerekiyor, kucağımıza almamız gerekiyor, altını değiştirmemiz gerekiyor. Onu sevmemiz, şe- şefkat göstermemiz gerekiyor.
Hı hı.
İşte temel güven duygusu dediğimiz bunlar. İlk bir yıl çocuk o kadar muhtaç ki, o kadar bunlara ihtiyacı var ki, o kadar yüksek düzeyde bir ihtiyacı var ki eğer bunlar karşılanmazsa hakikaten ölümcül bir durumla karşılaşabilir.
Hı hı.
Ve bunlar sadece beslemekle ilgili değil. Şimdi şöyle düşünün, hani bir çocuk, bir bebek, yeni doğan bir bebek birkaç aylık diye düşünelim. Ağladığında biz ne yaparız onu?
Kucağımıza alırız. Hı hı.
Kucağımıza alırız. Ne yaparsınız ağladığınızda? Hani herkes böyle E, doğal olarak bir şey yapar. Bir hareket yapar değil mi? Şöyle sırtına pış pış yaparız.
Evet.
Elimizle sırtını destekleriz. Şöyle hafif hafif onu tıp tıplarız. Bu şu demek aslında, sen varsın. Sen buradasın. Sana dokunuyorum. Onu bedeniyle hissediyor, dokularıyla hissediyor. Ve bu arada da ben de varım.
Hı hı.
Senden başka bir şey daha var.
Hı hı.
Ve bu, bu bakan, ona dokunan şey eğer böyle şefkatle dokunuyorsa, tatlı tatlı, hani böyle şefkatli, yumuşacık, sıcacık dokunmalar var ya, işte onlardan. Öyle dokunuyorsa eğer, buradaki beden kendi duyu organlarıyla hissediyor her şeyi çünkü bebek. Bur- buradaki bebek diyor ki ha iyi bir şey, iyi bir şey hissediyorum. Bana iyi davranılıyor.
Hı hı.
Demek ki ben iyi bir şeyim. Demek ki buna değen bir şeyim, iyi bir şeyim. İşte buradan temel güven duygusu, e, demek ki bu da iyi bir şey. Demek ki ben de iyi bir şeyim. Buradan oluşmaya başlıyor ve gerçekten ihtiyaçları karşılanan, kucağa alınan, sarılınan, şefkatle ve o tatlı tatlı, yumuşacık, sıcak sıcak dokunulan bebeklerde temel güven duygusu oluşuyor.
Bu da esnekliği sağlayan en önemli duygulardan biri o zaman.
Evet ve bütünselliği sağlıyor. Hani kimlik bütünlüğünü de sağlayan en temel şeylerden bir tanesi, son derece önemli. Çünkü bebek hakikaten duyu organlarıyla algılıyor dünyayı ve böyle değerlendiriyor. Orada sadece dokunmayla değil, sesle, yumuşak ses tonu, sakin bir ses tonu, böyle hani tatlı tatlı ninni söyler ya anneler ya da bakım verenler.
Hı hı.
Bütün bunlar aslında bunların hepsini destekleyen bir şey.
Peki bunun dışında farklı bir duygu var mı o dönemde, e, geliştirmemiz gereken ya da, e, beslememiz gereken çocukta? Hani dedi ki esnekliği sağlayan dönem o dönem. Bu temel güven duygusunun dışında da var mı farklı duygular?
Temel güven duygusu burada, e, oluşmaya başladıkça tabii ki çocuğun bütün gelişim dönemlerinde de, e, bu şefkatli bakışlara, dokunmalara, şefkatli sese, e, ben varım bu dünyada, onaylanıyorum, kabul ediliyorum, dinleniyorum duygusuna.
Hı hı. Hı hı.
Bütün bunların hepsini hissetmeye çok fazla ihtiyacı var.
Aslında o dokunma birçok şeyin mesajını vermiş oluyor çocukta.
Evet ve çok güven verici bir şey ve çok gerçek bir şey. Hani biz bir çocuğa ne kadar seni çok seviyorum, işte benim için çok değerlisin desek de kolundan şöyle çekerek söylüyorsak bunu, bu çocuk için çok da gerçek değil.
Çok bir şey ifade etmiyor. Evet.
Çünkü onun bedeniyle hissetmesi son derece önemli. Onun için aslında belki de hani, e, diyoruz ya, nedir temelde, nedir hap diye baktığımızda annenin babanın yüzü, bakışı.
Hı hı.
Annenin babanın ona bakışı.
Annenin babanın bedeni. Çünkü bakın bir çocuk dünyayı annenin babanın yüzünden algılıyor, gözünden algılıyor.
Evet, evet, evet.
Hani küçücük bir çocuğu, daha küçük.
Çok iyi gözlemciler zaten. Çok yalınlar, çok iyi gözlemciler. Kimlerin onları ne kadar sevdiğini çok iyi tahlil edebiliyorlar. Çocuklar direkt bunu yapabiliyor yani. Ve ne alıyorsa ona göre veriyor aslında çocukta. Ne kadar yoğun bir duygu alıyorsa o kadar yoğun bir duyguyla yaklaşıyor. Ama almıyorsa bu duyguyu o da ona göre davranıyor aslında. Şimdi burada e, bizim için o zaman önemli olan e, esneklik duygusuysa e, şu çıkarımda bulunabiliriz belki. Depremden etkilenen çocuklarımız için esneklikleri ne kadar fazlaysa bu süreci belki daha kolay atlatacaklar. Ama bu duyguları ne kadar azsa belki zorlanacaklar bunda. Do- bu çıkarımı yapabilir miyiz? Doğru bir çıkarım mı bu?
Hı hı, hı. Yani burada esneklik derken çocukların kapsanmasından bahsediyoruz, kabul edilmesinden bahsediyoruz, onaylanmasından bahsediyoruz.
Hı hı.
Kendisini gerçek bir varlık olarak kabul etmesinden bahsediyoruz. Yani biraz koşulsuz kabulden de bahsediyoruz.
Hı hı.
Şimdi düşünün, bir tane çocuk bir şey döküyor. Döktüğü anda küçük bir çocuğun tavrı ne olur? Annesinin yüzüne bakar ya da kim varsa o yetişkin yanında bakım veren onun yüzüne bakar.
Hı
Eğer annesi ne yaptın, bu kadar dikkatsiz olunmaz, işte, e, çok saçma bir hareket gibi sert bir şey söylerse ve kız kızarsa çocuk orada utanmayı öğrenir, değil mi?
hı. Hı.
Ve kendisini hakikaten çok yanlış bir şey yapmış gibi, kötü bir şey yapmış gibi hisseder.
Tabii ki de.
Ama yüzüne baktığında annenin yüzünde sakin bir ifadeyle tamam toplayabiliriz, hadi gel birlikte toplayalım dediğinde de kabul edildiğini, hata yapabileceğini ve gerçek bir varlık olduğunu, kendisinin onaylandığını hisseder. İşte bunlar bütünsellik dediğimiz, bunlar biraz daha esneyebilmek dediğimiz şeyler.
Evet. Peki şimdi biz e, bu depremden etkilenen çocuklarımızı baz alırsak eğer e, psikolojik açıdan acaba e, neler gözleyeceğiz onlarda?
Evet.
Neler ortaya çıkacak şu anda?
Hı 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 hı. Bunlar tabii çocukların yaş dönemlerine göre farklılaşıyor. Şimdi sıfır iki yaş grubuna bakarsak sıfır iki yaş grubu daha hani hakikaten bilişsel düzeyde çok bir şey hissetmiyor ama bütün algılarıyla hissediyor.
Hı hı.
Orada ne olup bittiğini fark ediyor aslında. Nereden fark ediyor? Annesinin yüzünden, babasının endişesinden, oradan oraya koşturan insanlardan, ortadaki telaştan, kaostan, gördüklerinden, işittiklerinden, duyduklarından, hepsinden hissediyor. Bunların hepsi beden kayıtlarında ka- kaydoluyor. Çok anlamlandıramadığı için, bilişsel olarak anlamlandıramadığı için hakikaten bunlar bizim örtük hafıza dediğimiz beden kayıtlarında kaydoluyor.
Hafıza, evet.
Ve bu çocuklarda ne görürüz? Hani biz nasıl belirtiler olur? Mesela biraz geriye dönüşler olur. Yani altını ıslatma, bezi çıkmış bir çocuksa altını ıslatma, parmak emme, ağlama, kucağa alınma isteği, yapışma, annenin babanın bacağına yapışma, yabancılardan korkma, içe kapanma, böyle içe kapanarak parmak emme gibi.
Peki, e, hocam şimdi sıfır iki yaş, e, büyüdüğü zaman bunları hatırlıyor oluyor mu?
Aha.
Ya da bedeni, evet yani beden belki anlamlandıramadığı bir tepki de oluşabilir değil mi ileride bu çocuk için?
Bedeni hatırlıyor. Bedensel. Evet, bedensel kayıtlarımız oluyor. Anlamlandıramıyoruz. Çok saçma geliyor. Çok anlamsız geliyor bize. Yani diyelim bir ortama giriyoruz. Ortama hiç girmemişiz daha önce ama birden içimize bir sıkıntı giriyor. Bir huzursuzluk geliyor. Ne oluyor diyoruz. Ya çok saçma, hiç gelmedim ki buraya. Belki oradaki bir müzik, belki oradaki bir koku. İşte beden kayıtları bunlar.
Hı hı.
Belki oradaki kaos, bir hareket, e, belki oradaki bir görüntü, bir duvar, neyse. Bu bir şey yaratıyor işte oradaki kayıt.
Beden hafızamız var belki. Beden hafızamız çalışmaya başlıyor. Biz farkında olmadan o hafıza evet, e, kendini gösteriyor.
Evet, kalbimiz çarpıyor.
Peki sıfır iki yaş dışındaki gruplar için neler söyleyebiliriz? Onlarda nasıl gözlemleriz?
Hı hı. Yani okul öncesi dönem dediğimiz dönemde de işte yine anne babaya yapışma olabilir. Yine böyle daha bebeksi hareketler, bunları görme gibi şeyler olabilir.
Geriye gidiş.
Bütün bunları görebiliriz.
Hı hı.
Ee, biraz daha okul öncesine dediğimiz gibi yapışma hareketleri olabilir. Biraz daha okul dönemine geldiğimizde de e, daha gene içine kapanma olabilir, kendini kapatma, öfke patlamaları olabilir. Yani öfkeyi bütün çocuklarda görebiliriz. Bütün yaş dönemlerinde, çünkü travmalarda aslında hani çok da e, belki farkında değilizdir ama ilk çıkan duygulardan biri de öfkedir.
Hı hı.
E, öfke gerçekten patlamalı olarak çıkar ve çocuklarda bunu çok rahat görebiliriz. Her şeyi tutturabilirler, ağlayabilirler, ısrar edebilirler, e, ittirip kaktırabilirler. Bütün bunları hani kendi oyuncaklarıyla da oyunlarıyla da o travmatik sü- süreci kendi oyunlarına yansıtırlar. Onları çok rahat da izleyebiliriz oyunlarında da zaten.
Hı hı.
Burada mümkün olduğu kadar onları kabul edici olmak ve bunların geçici bir şey olduğunu, bunların gerçekten bir dehşet yaşadık yani, bir dehşet. Çocuk için dehşetin büyüklüğünü düşünebiliyor musunuz? Yani biz yetişkin olarak kaldık ekranların karşısında, duyduklarımız karşısında biz donduk.
Tabii ki. Altından belki kalkamayacağız tabii ki.
Çocuklar nasıl donmasın? Dehşet dediğimiz bu hani çok yüksek düzeyde ölüm korkusu dediğimiz durumda bizim bedenlerimiz donuyor. Yani Öyle kalıyoruz. Ne yapacağımızı biliyoruz, bilemiyoruz çaresiz.
O zaman e, ya, yaklaşımlarda da şey yapacağız dediğiniz gibi. Önce kabul ederek başlayacağız. Bu çocuklara yaklaşımlarımız nasıl olacak?
Evet.
Bu tepki veren çocuklar için biz nasıl davranacağız? Mesela benim en büyük e, kaygım şu. E, tabii ki e, sizler kadar e, alan uzmanı olmadığımız için e, belli bir yere kadar bilebiliyoruz. Okuduğumuz kadar bilebiliyoruz. Şimdi deprem bölgelerinden buraya gelen aileler var. Akrabalarının yanına geliyorlar, tanıdıklarının yanına geliyorlar.
Evet.
Muhtemelen psikolojik olarak çok etkilenmiş olarak geliyorlar ve çocuklar çok fazla, çocuk sayısı. Şimdi o çocuklara nasıl yaklaşacağız biz? Nasıl davranacağız onlara?
Hı hı. Öncelikle biz tüm bedenimizle, bakışlarımızla sakin kalmaya çalışacağız. Yani çocuk en çok buna bakıyor. Çevremdeki insanlar nasıl? Bunu hissetmeye çalışıyor. Yani ortamın elektriğine bakıyor. Ortamdaki insanların duygularını hissediyor. Yani bizim sakin kalmamız ne demek? Bizim sakin kalmamız çocuğun gözünün içine bakabilmemiz demek. Bu tip gerçekten dehşet verici travmatik olaylarda herkes donduğu için, yetişkinler de donduğu için göz iletişimi kurmuyoruz mesela.
Hı hı.
Göz iletişimi kurmadan konuşuyoruz. Çocuk bir şey söylüyor, biz ekrana bakarak ya da elimizdeki telefona bakarak ya da aklımızda başka bir şey varken konuşuyoruz çocukla. Çocuk bunu hemen hisseder. Ee, en iyi şeylerden bir tanesi çocuğa dönüp onunla göz iletişimi kurarak sakin bir şekilde onu beklemek, sakinleşmesini beklemek.
Hı hı.
Mesela bu tip öfke patlamaları olduğunda da onunla böyle hmm, sakinleştirip pazarlık yapmamak. Hani işte sana çikolata al- alacağım, şöyle yaparsan buraya gideceğiz, hadi tamam artık ağlama, yeter artık bu kadar ağlamaya gerek yok gibi değil. Burada duyguların dışa çıkması lazım.
Tamamen serbest bırakacağız o zaman.
Evet, ağlayacak, bağıracak, tepinecek, kendine zarar vermesin.
İstediğini yaşayacak. Hı hı.
Ona dikkat edeceğiz. Ama duygularını dışa vurmasına, ağlaması, ağlamak çok normal ki. Hepimiz ağ- ağlıyoruz. Ağlamayan var mı böyle bir durumda?
Tabii ki. Hı hı.
Yani yaş- orada olalım olmayalım. Biz de ekran karşısında bütün bunları yaşıyoruz. Çok normal. E çocuk da ağlayacak, çocuk da kızacak, öfkelenecek, duygularını ifade edecek. Paniğe kapılmayacağız. Bileceğiz ki bunlar geçecek. Bunlar belli bir süre olacak. Hani yağmur bulutu gibi.
Hı hı.
Eğer bunların yaşanmasına izin verirsek, dışa vurumuna izin verirsek, oyunla, işte ne bileyim bir takım tepkilerle, davranışlarla bunlar geçecek, sakinleşecek. Ama çocuğun sakinleşmesindeki en temel şey çevresindeki yetişkinlerin sakinliği, onunla gerçekten iletişim kurmaları, dinlemeleri, sakin bir ses tonuyla konuşmaları, yatıştıran bir şeydir sakin bir ses tonu.
Hı hı.
Ama tabii travmatize <laughs> olduysak biz kendi sesimizi de çok farkında olmayabiliriz. Birden yükselebilir, birden biz, biz de tahammülümüz çok az olabilir, birden sinirlenebiliriz.
Tabii ki.
Ama burada en önemli şey, inanın çocuk bizim gözümüze bakar, yüzümüze bakar, bedenimize bakar, ona dokunuşumuzu hisseder. Burada ne kadar güvenli, ne kadar sakin, yumuşak ve şefkatli olursak bu süreci o kadar rahat bir şekilde atlatabiliriz.
Hı hı. Az önce şeyden bahsettiniz hocam. Ee, oyun oynamasından, hani oyunun öneminden bahsettiniz.
Evet.
Ee, şimdi şöyle de bir durum yaşıyoruz aslında. Ee, bizler de elimizden geldiği kadar kampanyalara destek verip, e, bu kampanyaları destekliyoruz. Bunlardan bir tanesi de şu an o bölgedeki çocuklarımızın oyuncak ihtiyacı olduğu için oyuncak kampanyaları düzenlenmeye başlıyor. Ee, şimdi burada şu soru aklımıza geliyor. Birçok yaş grubu var. Şimdi doğru oyuncak seçimi, nasıl yapacağız bunu? Kaç yaşa göre ne şekilde oyuncaklar doğrudur? Ee, bildiğimiz kadarıyla, e, iki dönem var. Bir psikolojik dönemi, bir de sosyal dönemi. Yani psikososyal dönem daha sonra çocukların aslında, e, birkaç hafta geçtikten sonraki dönemi ve psikososyal destek o dönem başlıyor. E, bildiğim kadarıyla aslında ilk dönemler çok fazla oyuncak seçiminde hani çok fazla yoğun bir titizlik gösterilmezken o dönemde çok büyük titizliğin gösterildiğini biliyorum ben. Yanlışsam lütfen uyarın.
Hı hı.
Ee, nasıl olmalı bu seçim?
Şöyle diyeyim, şimdi oraya gelene kadar dediğiniz çok önemli bir yer var. Öncelikle çocuğun temel ihtiyaçlarının karşılanması, güvenli bir ortama alınması, sıcak bir yemek yemesi, barınacağı güvenli bir yerde olduğunu hissetmesi gerekiyor.
Hı hı.
En temel ihtiyacı bu. Bu sağlandıktan sonra bu en akut yapabileceğimiz şey.
Evet.
Bu sağlandıktan sonra hakikaten demin dediğimiz o temasların sağlanması, rutinlerinin devam etmesi. Rutin çok önemli. Yani işte yemek yiyecek, gezecek ya da onunla oynanacak gibi daha önce hayatında yaşadığı bir takım şeylerin gene mümkün olduğu kadar artık o, o oralarda çok kolay olmayabilir ama rutinlerinin sağlanmaya çalışması.
Yapmaya çalışacak. Hı hı. Evet.
Ondan sonra da dediğiniz gibi işte oyuncakla ilgili kısımlar gelebilir ama tabii ki burada oyuncak kampanyalarında da gönderecek kişilerin özellikle e, hani belki küçük yaş grupları biraz daha peluş gibi, biraz daha yumuşak bir takım tutup sarılabilecekleri şeyleri daha çok kullanabilirler. Küçük yaş gruplarına bu iyi gelebilir. Ee, veya oyun hamurlarını çok fazla önerebiliriz. Yani oyun hamurları özellikle çocukların duygularını boşaltmalarına, rahatlatmalarına, ifade etmelerine çok çok yardımcı oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunların özellikle çok faydası olabilir. Boyamak, işte bir takım şeyler çizmek olabilir. Yani aslında hani e, sanatsal dışa vurumla dediğimiz her şey çocuğun da kendi oyununda yansıttığı bir şey. Bütün bunların hepsini ortaya çıkarabilecek bütün oyuncakların son derece e, işe yaradığını söyleyebiliriz.
Mesela, e, şöyle bir soru sorayım. E, erkek bir çocuk için kepçe, buldozer gibi oyuncakların verilmesi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çocuk zaten bunlarla oynar. Yani
Hani o tetikleyen bir unsur olur mu sizce? Çünkü o anda sürekli görüyor ya bunu.
olmaz. Olmaz. Bu, bur-, burada şöyle bir şey var. Bakın biz şundan çekiniyoruz. Biz sanki hani depremden bahsetmeyelim, bunu söylemeyelim. Bu çok travmatik bir şey ve bunları söylersek ve çocuklara bunları anlatırsak onların bu duygularını daha da arttırırız, daha strese sokarız gibi düşünüyoruz.
Evet.
Ama çocuk her şeyi görür. Çocuk her şeyin farkındadır. Ve eğer biz bunları yokmuş gibi davranırsak, hani depremden söz etmezsek, onu onun anlayabileceği dilde, tabii ki yaşına uygun, onunla ilgili bilgiyi vermezsek çocuk gizlediğimizi anlar. Her şeyi gözlüyor, her şeyi bilir. İnanın çocuklar bizim hani hiç duymuyor zannederiz ya, e, evde bir şeyleri konuşuruz.
Çok iyi kayıt yapıyorlar. Çok iyi kayıt yapıyorlar.
Dünya kayıt yaparlar, telefonları dinlerler ve oradan kendilerine göre bir şeyler çıkarırlar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Her şeyi bilirler. Onun için aslında e, depremle ilgili doğru bilgi de vermek gerekir. Evet, bir deprem oldu. Çok, çok üzücü, çok üzücü bir olay. Son derece üzüldük. Temel duygu olarak zaten öfke çıkacak, üzüntü çıkacak, çaresizlik çıkacak, korku çıkacak. Bunların çıkmaması mümkün değil.
Hı hı.
Çocuk bunu oyunlarıyla ifade edecek. Kepçeyle de oynayacak, evi, evi de yıkacak. Bütün bunların hepsine paniğe kapılmamamız lazım. Tam aksine sevinmemiz lazım. Duygusunu, duygusunu dışa atıyor.
Açığa çıktığı için. Hı hı.
Yani dışa attıkça aslında ifade etmiş oluyor. Bu da onun yoğun travmasını daha hafifleten bir şey, daha sakinleştiren bir şey, daha bütünleyen bir şey.
Hı hı.
Onun için, e, bunlarla oynayacaktır çocuk. Olmadı bir tahtadan yapacaktır yani. Hani elinde olmasa bile bunu yapacaktır.
Evet. Şimdi tabii bu tür konularda hep soru işaretleri var ve büyük soru işaretleri var kafamızda. Ee, Bunları e, yanıtladığınız için çok teşekkür ediyorum Benal Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Programımıza katıldığınız için, bu değerli bilgileri verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim size nazik davetiniz için.
Değerli izleyicilerimiz, e, Benal Hocam bugün bizlerle beraberdi. E, Deprem özel yayınımız yine devam edecek. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın efendim.